Herkese merhaba sevgili dostlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Ben ilmin rütbesiz hizmetkarı. Bugün sizlerle evrensel yasalarla ilgili sohbet edeceğiz. Videolarımı genellikle sohbet formatında çekiyorum sevgili dostlar. Çünkü Yüce Rabbimiz bize çok güzel bir yetenek vermiş. Konuşabilme, kendini ifade edebilme, sohbet edebilme yeteneği vermiş. Ve ben bu yeteneğimi, bu gücümü sizlere yeni şeyler öğretebilmek ve farkındalığınızı arttırabilmek için kullanmayı tercih etmeyi seçiyorum. Umarım hepimiz yeteneklerimizi birbirimize bir şeyler, pozitif yönde bir şeyler katabilmek için kullanıyoruzdur. Evet arkadaşlar, gelelim evrenin yasalarına. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Etrafınıza hiç farkındalıklı bir şekilde baktınız mı? Mesela bir apartmanda ev tutuyorsunuz, o apartmanda yaşayacaksınız ya da bir sitede ev tutuyorsunuz, o sitede yaşayacaksınız. Apartmanın ya da sitenin kuralları vardır, öyle değil mi? O kurallara uymak zorundasın. O kurallara uymadığında ya cezalandırılırsın idari bir şekilde ya da oradan ayrılırsın. Yaşayamazsın orada, öyle değil mi? Hem kuralları çiğneyip hem de o apartmanda, o sitede yaşamak mümkün değil. Ya da başka bir örnek verelim. Trafiğe çıkıyorsun, trafiğin kuralları vardır. Kurallara uymadığında ne olur arkadaşlar? Hem ceza alırsın hem de ehliyetini alırlar, trafiğe bir daha seni çıkarmazlar. Ülkelerde yaşamak için de kurallar vardır, kanunlar, anayasalar vardır. Bizler ne yaparız? O ülkede yaşayabilmek için o ülkenin kanununa, kuralına uygun davranmak zorundayız. Aksi halde cezalandırılırız ya da sürülürüz. O ülkede yaşayamayız. Düşünsenize, hem ülkenin kurallarını, yasaklarını çiğneyeceksin hem de orada nasıl elini kolunu sallayarak yaşayacaksın. Mantıklı değil, öyle değil mi? Yani aslında bu kurallar her yerde mevcut. Eve geliyorsun, evde bile, aile içinde bile kurallar var. Kurallara uyuyorsun. Uyuyorsun ki o evde yaşayabilesin, barınabilesin. Kurallara uymadığında aile bile bölünüyor. Ayrı evlere çıkılıyor. Çünkü neden? O kurallar bizi bir bütün olarak o evde tutuyor. Kurallara uymadığımızda artık birbirimize yaşam hakkı tanımıyoruz demektir ve bu da aynı evde yaşamanın bize eziyet vermesi anlamına gelir. Ve ne yaparız?
Böleriz evi. Ayrı evlere çıkarız. Kendi aile içimizde bile düzen sağlayan kurallar mevcuttur. Peki bu kurallar neden? Nereye gitsem karşıma kural çıkıyor. Trafikte kural, okula gidiyorum kurallar var. İşte işe gidiyorum kurallar var. Ailemin içinde kurallar, ülkemde kurallar. Komşuluk hakları, bilmem ne hakları. Neden bu kadar çok? Hayatımızın her yerinde kurallar var. Hiç düşündünüz mü? Bunlar bizi aslında bir bütün olarak tutabilmek içindir. Toplumsal düzeni sağlayabilmek içindir. Toplumsal düzeni sağlayabilmek, herkesin hakkını koruyabilmek için bu kurallar var. Ben bu kurala uymasam, başka birinin hakkına girsem, kurallar bir cezai yaptırım gerektirir, öyle değil mi? Mesela devletin bir kanununu çiğnediğimde cezalandırılırım, içeri atılırım ya da idari para cezası, adli para cezası gibi paralar öderim, öyle değil mi? Evdeki kurala uymazsam kovulurum evden, okuldaki kurala uymazsam kovulurum okuldan, trafikteki kurala uymazsam trafiğe bir daha çıkamam. Dolayısıyla bu kurallar aslında bizi korkutmak için değil, düzeni sağlamak için var. Şimdi evrenin küçücük bir parçasıdır dünya ve bu küçücük parçanın içinde bile inanılmaz düzen sağlayıcı kurallar varken koskocaman evren, içinde gezegenler, yıldızlar, galaksiler bulunan koskocaman evrenin yasaları yok mudur? Eğer yasaları yok diyorsanız milyonlarca yıldır bu evren düzen içinde nasıl yaşıyor? Evet. Eğer yasaları var diyorsanız da işte neden var? Çünkü evren kendi düzeni içerisinde bu kendi düzenini bu yasalarla sağlamaktadır. O yüzden sevgili dostlar, Yüce Rabbimiz bir evren yarattı. Bu evrenin içerisinde galaksiler, gezegenler, güneş, yıldızlar, meteorlar, her neyse bir sürü bir şeyler yarattı ve bunları milyonlarca yıl bir arada tutabilmek için de yasalar yarattı. Evren var olduğu günden bu yana yasaları vardır. Bu yasalar evrenin kendi düzenini sağlar.
Gerçekten de astroloji eğitimi aldıysanız bilirsiniz. Ayın, dünyanın, gezegenlerin hesaplamaları yapılır. Yüzyıllardır, belki de çok daha fazla. Ama bir tane gezegen kafama göre ben geç geleceğim demez. Hepsi düzen içerisinde olması gerektiği zamanda olması gerektiği yerdedir. Hiçbiri ay benim kafama esti ben yörüngeden çıkayım başka bir yörüngeye gireyim demez gezegenler. Hepsi bir düzen içerisinde ilerliyor. Hiç dünyayı gördünüz mü? Ay benim canım sıkıldı, İşte güneşten biraz uzak durayım, çok yandım dediğini diyemez. Bir düzen içerisinde ilerliyor evrendeki her şey. Evrensel yasalar evrenin var olduğu günden bu yana vardır. Evrensel yasalar değişmez. Sabote edilemez, manipüle edilemez. Evrensel yasalar bize uymayacak. Biz onlara uyacağız. Şimdi dedik ya, evrensel yasalar evrenin var olduğu günden bu yana evrenin düzenini sağlamak için vardır diye. Şimdi bazı kişiler şu şekilde düşünebilir. İşte ben evrenin yasasını kendime göre değiştirebilir miyim? Bunu bana öğretir misiniz? İşte ben zengin olmak istiyorum ya da başka bir şey olmak istiyorum, her neyse. Evrenin yasalarını kendi isteğim doğrultusunda değiştirebilir miyim gibi sorular geliyor. Bu sorulara verdiğim cevap şudur. Sen eğer zengin olmak istiyorsan ya da başarılı olmak istiyorsan ya da sağlıklı olmak, her neyse, senin istediğin her neyse, isteğini elde etmek istiyorsan sen evrenin yasasına uyacaksın. Evren senin yasana uymayacak. Çünkü evrenin yasaları geneldir. Herkes için vardır. Her şey için vardır. Onlar asla değişmez ve manipüle edilemezler. Yani şey gibi, şunu şey gibi düşünebiliriz. Mesela yer çekimi yasası. Atıyorum ki yapraklara işte daldan yere düşme, bilakis yerden dala yüksel diyebilir miyiz? Mesela suya yukarıdan aşağıya akma, aşağıdan yukarıya ak diyebilir miyiz?
Evrenin yasalarını kendi bencil isteklerimiz için değiştirebilir miyiz? Bakın, evrenin yasaları ülkenin yasalarına benzemez. Belki yozlaşmış ülkelerde işte milletin cebine 2-3 kuruş para sıkıştırırsınız da belki kanunu kendinize göre çevirebilirsiniz. Kul yapımı bir yasada, kul yapımı bir kuralı delmek mümkün ama evrenin yasaları Yüce Rabbimiz tarafından kurulmuştur. Herkes için eşit işler. Hiç kimseyi kayırmaz. Her yerde ve her zaman aynıdır. Yani her yerde ve her zaman aynıdır derken şunu kastediyorum. Evrenin yasaları sadece bizler için geçerli değil. Bizden önceki var olan atalarımız için de geçerliydi ve bizden sonraki çocuklarımız, torunlarımız için de geçerli olacak. Evrensel yasalar Amerika'daki bir insan için de geçerli, Çin'deki bir insan için de geçerli, Rusya'daki bir insan için de geçerli, Afrika'daki bir insan için de geçerli, Türkiye'deki bir insan için de geçerli. Yani nerede ve ne zaman olduğunu hiç fark etmez. Evrensel yasalar evrenin var olduğu günden bu yana evrendeki herkes ve her şey için eşit bir şekilde ilerliyor. Ve asla değişmez ve manipüle edilemez. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Madem evrenin yasaları herkes için eşit, o zaman neden insanlar eşit değil, farklı farklı? Kimi fakir, kimi zengin, kimi sağlıklı, kimi hasta. İşte bu soru aslında evrenin yasalarının öğrenilmesi gerektiğiyle ilgili en önemli sorudur diyebilirim. Çünkü bizler evrenin yasalarını bilirsek toplumsal farklılıkları da biliriz. Neden ben zenginim o fakir ya da neden ben fakirim o zengin? Neden ben hastayım o sağlıklı? Neden ben şanslıyım o şanssız? Bakın, bunların cevabı evrenin yasalarında gizli. Sen evrenin yasalarını ne kadar iyi biliyor ve onu hayatında ne kadar iyi kullanabiliyorsan aslında o kadar bilinçli bir başarı sağlayabilirsin. Bakın, bizler evrenin yasalarını bilsek de bilmesek de evrenin yasaları çalışıyor. Arka planda çalışıyor. Beni de etkiliyor mu? Evet, etkiliyor.
Ama olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor orası muallak. O yüzden ben her zaman sizlere şunu söylüyorum. Madem bir şey arka planımda çalışıyor, o zaman bilinçsiz bir şekilde çalışmasına izin vermeyin. Çünkü bilinçsiz bir şekilde çalışmasına izin verirseniz o sizin ya hayrınıza ya şerrinize, büyük ihtimalle de şerrinize çalışacaktır. O yüzden sevgili dostlar, öğrenin, bilinçlenin, kendinizi bu alanda geliştirin ki bu yasalar sizin arka planınızda bilinçsiz bir şekilde çalışmasın. Sizin isteğiniz doğrultusunda bilinçli bir şekilde çalışsın. Bakın, sizin isteğiniz doğrultusunda bilinçli bir şekilde çalışsın derken, yani siz o evrenin yasalarını değiştiremezsiniz. Ama siz evrenin nasıl bir yasaya sahip olduğunu bilirseniz siz ona göre değişir, ona uyum sağlar. Böylece isteklerinizi çok daha kolay elde edebilirsiniz. Örnek vereyim. Atıyorum ki gölün suyu batıya doğru akıyor diyelim. Ama sen sala bindin, doğuya doğru kürek çekiyorsun. Ne oldu? Akışa ters bir yönde kürek çekiyorsun. Daha çok yorulmayacak mısın? Daha çok enerji harcamayacak mısın? Daha çok yıpranmayacak mısın? Yıpranacaksın, öyle değil mi? Oysa ki sen bilseydin nehrin suyu oraya değil de öbür tarafa akıyor. Bunu bilseydin ne yapardın? Akışa doğru giderdin, öyle değil mi? Belki de hiç kürek sallamadan gideceğin yere rahatlıkla akar giderdin. İstediğini rahatlıkla elde edebilirdin. İşte evrenin yasalarını bilmek bizde böyle kolaylıklar oluşturur. Ben bir şey mi istiyorum? O şeye ulaşmak için yıpranmak mı gerek illaki? Eğer ki ben evrenin yasalarını biliyorsam hiç yıpranmadan da o şeye sahip olabilirim. Bunu sadece bilinçli bir şekilde yapabilenler bilebilir. Şimdi evrende beni etkileyen o kadar büyük bir güç var. Bu yasalar. Bunlar çok büyük hayatımda etki gösteren güçler. Yahu madem bu kadar büyük bir güç var, ben halen nasıl bilinçsiz ve cahil bir şekilde bunların beni etkilediğini görmezden gelebilirim? Bilinçsiz bir şekilde benim hayatımı yönlendirmesine izin verebilirim. Nasıl bunu yapabilirim? Bunları bilmem gerekiyor.
Bilmediğim ve beni yöneten her şey benim için potansiyel bir düşman olabilir. O yüzden sizlere tavsiyem, bilinçli bir şekilde bunları öğrenin ve kendi isteklerinize göre kullanmayı bilin ve kullanın. Bunu nasıl yapacağım diyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Yorum yazın, Instagram'dan mesaj yazın. Kişisel gelişim alanındaki eğitimlerimize katılın ve çok daha farkındalığınızı arttırarak hayatınızın kontrolünü elinize alın. Evet, devam edelim. Birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Sonra bu videoyu bitireceğim. Çok uzun olsun istemiyorum. Evrensel yasalar ne dedik? Çıkarlarımıza göre değiştiremeyiz, manipüle edemeyiz, bozamayız. Rüşvet verip evrensel yasayı kendi lehimize çeviremeyiz. Çünkü bunlar Yüce Rabbin yasalarıdır. Orada adam kayırma yok. Orada sınıfsal farka göre muamele yok. Orada rüşvet yok. Bencillik yok. Tehdit yok. Şantaj yok. Sen evrenin yasasını tehdit etsen ne olacak? Ya da ben dünyanın en zenginiyim, bana göre dön dünya desen ne olacak? Sana mı göre mi dönecek o dünya? Dönemeyecek, öyle değil mi? İşte evrensel yasalar bu yüzden bizim için önemlidir. Aslında dünyanın en zenginiyle en fakiri arasında hiçbir fark yoktur evrenin yasalarıyla. Evrenin yasalarında. Hiçbir fark yoktur. Yeter ki sen o yasayı bil ve uygula. Bilip uygulayan kişi her zaman bir adım daha öndedir. Evrenin yasaları herkese eşit midir? Evet, herkese eşittir. Ama bunu bilmeyen biri ile bilen ve bilerek uygulayan biri eşit olabilir mi? Olamaz. Bilmeyen biri kendini bir olasılığın içine atmıştır. Ya artıdır ya eksidir. Ama bilen biri bu yasayı kendi hayrına, yani artısına, yani pozitifine kullanır. Evet, evrenin yasaları herkese eşittir ama bilenle bilmeyen kişi arasında elbette ki fark vardır. Evet, evrenin yasaları hata yapar mı? Hayır. Evrenin yasaları asla hata yapmaz. Eğer bizler bu yasaları bilir ve bilinçli bir şekilde kullanırsak bu dünyada da başka alemlerde de cenneti yaşarız. Ama bizler bilmeden Bu hayatta öyle körü körüne yaşamaya devam edersek bizim hayatımızı iyi yönde de etkileyebilir, kötü yönde de etkileyebilir. Bu değişebilir. Evet. Evet sevgili dostlar, evrenin yasaları üzerine konuştuk. Sorularınız olursa Instagram hesabımdan iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Bu gibi videoları devamlı gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bana destek olunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.